Herkese selamlar. Burcu Babal ben. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Bugün 14 Nisan'da izleyici karşısına çıkan korku komedi filmi Renfield'ın spoiler içermeyen incelemesiyle karşınızdayım.
Some call me the Dark One, others the Lord of Death. To most, I am Dracula.
Ryan Ridley'nin yazdığı ve Chris McKay'in yönettiği film, Invincible ve The Walking Dead gibi dizilerin yaratıcısı Robert Kirkman'ın orijinal fikrinden yola çıkarak çekilmiş. Filmin başrollerinde de usta oyuncu Nicolas Cage ile Skins dizisi döneminden beri severek takip ettiğim Nicholas Hoult yer alıyor. Bu film içinde ikonik karakter Dracula'nın yer aldığı bir vampir filmi ama filmimiz Dracula hakkında değil, onun zavallı hizmetkarı Robert Montague Renfield hakkında. Filmde hikaye günümüz New Orleans'ında geçiyor. Neredeyse 100 yıldır Kont Dracula'nın bitmek tükenmek bilmeyen isteklerini yerine getirmeye çalışan sadık hizmetkar Renfield artık bu toksik ilişkiden kurtulmak istiyor. Bu tarz ilişki içindeki insanların katıldığı bir destek grubunda çare arasa da ne yapması gerektiğini tam olarak bilmiyor. Bir gün polis memuru Rebecca ile karşılaşmasının ardından bu olay kendisine ilham oluyor ve tarihin en narsist patronu Dracula'dan uzak hayatına doğru ilk adımı atıyor. Filmde Nicolas Cage'i Kont Dracula, Nicholas Hoult'u Renfield ve Awkwafina'yı da Rebecca rolünde izliyoruz. Ben bu filmin Halloween zamanı yayınlanmasını isterdim. Tam bir Cadılar Bayramı filmi çünkü. Ve muhtemelen o dönemde yayınlansa daha iyi bir gişe başarısı da elde edebilirdi. Benim bundan sonra Cadılar Bayramı listelerime ekleyeceğim bir yapım oldu. Ve belki biraz abartı bulabilirsiniz ama ilerleyen dönemde zamanla kült korku komedi filmleri arasında yer alabileceğini de düşünüyorum. Korku filmlerini seviyorum ama korku komedi türündeki filmleri ayrı bir seviyorum. Renfield filmini de ilk fragmanı izlediğim andan itibaren büyük bir merakla beklemeye başlamıştım ve film tam olarak benim beklentilerimi karşıladı. Yani bu filmin hedef kitlesi kimdir, bu film kime hitap ediyor derseniz o kişi benim arkadaşlar. Film bana hitap ediyor. Hedef kitle benim. Renfield oldukça eğlenceli bir film. İzlerken pek çok sahnede kahkaha attım. Ayrıca bir korku komedi filminden beklenmeyecek derecede çok aksiyon sahnesi de içeriyor. Kollar, bacaklar, kafalar havalarda uçuşuyor, kan gövdeyi götürüyor. Acayip vahşi dayaklar atılıyor. Bunların hepsi tam benlik şeyler. Aksiyon ve dövüş sahnelerinde koreografiler de oldukça iyiydi.
Tabii her şey çok abartılı, ceset yığınları falan oluşuyor ama bu filmin atmosferine uygun şeyler bunlar. Makyaj ve set tasarımlarını da beğendim. Zaten New Orleans bence böyle bir film için çok uygun bir şehir. Keşke şehri biraz daha fazla görebilseydik. Dracula'nın yaşadığı yer çok iyi dekore edilmişti. Hem bu yerde hem de Dracula'nın kıyafetlerinde gotik etkiler var ki bunlara da bayıldım. Ancak burada küçük bir not. Ben böyle bir filmde sentetik kan kullanmalarını tercih ederdim. Ancak burada etrafa oluk oluk <laughs> kan sıçrayan pek çok sahnede CGI ile yapılmış kan kullanmışlar. Bu da anlaşılıyor tabii. Bir sahnede bakıyorsunuz kahramanımız böyle litrelerce akan kanın tam ortasında. Bir dahaki sahnede bir bakıyorsunuz kahramanımız üzerinde tek bir damla kan bile yok. Yani bunu bütçe kısıtı sebebiyle bu şekilde yaptıklarını düşünüyorum ama yine de böyle bir vampir filmine CGI'li kan hiç yakışmıyor doğrusu. Renfield'ın Dracula ile tanışma hikayesini ve sonraki dönemde yaşananları anlatan kısa bir bölüm vardı filmde siyah beyaz çekilen. Bu bölüm Universal'ın 1931 tarihli Bela Lugosi'nin başrolünde yer aldığı Dracula filminden birebir sahneler içeriyordu ki bu kısma gerçekten bayıldım. Bu film de Renfield da Universal'ın filmi bu arada. Keşke Renfield ve Dracula'nın o ilk zamanlarına daha çok yer verselerdi. Ya da bilmiyorum belli mi olur, belki ileride bir prequel film gelir ve orada daha çok bu zaman dilimine odaklanmış bir hikayeyi izleyebiliriz. Nicolas Cage filmde çok iyi. Hatta bence filmin en iyi tarafı onun canlandırdığı Dracula karakteri. Karakteri özümsemiş ve belli ki çok keyif alarak, çok eğlenerek canlandırmış. Ama maalesef Dracula'yı filmde yeterince göremiyoruz. Bence böyle iyi bir oyuncu tarafından canlandırılan, böyle şahane bir karakter iyi değerlendirilememiş. Dracula'yı çok daha fazla sahnede görmek isterdim. Bu arada Nicholas Hoult da fena bir performans sergilemiyor. Onun Renfield karakteri de çok iyi ki zaten kendisini severek takip ediyoruz. Filmde yan rollerde yer alan Ben Schwartz ve Brandon Scott Jones'un da öne çıkan karakterlere hayat verdiklerini ve bayağı iyi iş çıkardıklarını düşünüyorum. Şimdi gelelim benim açımdan filmin en zayıf tarafına. Awkwafina'nın canlandırdığı polis memuru Rebecca karakteri ve bu karakter etrafına şekillenen hikaye örgüsü. Spoiler vermek istemediğimden çok fazla bir şey söylemeyeceğim ama Rebecca'nın aile dramasına, polis merkezindeki yolsuzluklara falan hele ki bu kadar üstün körü şekilde değinilecekse hiç ama hiç gerek yoktu. Rebecca'nın intikam arayışı ve suç ailesi Lobo'nun varlığı filmin süre doldurma kısımları gibi olmuş.
Awkwafina'nın fena olmayan bir ses sanatçısı olduğunu ama kötü bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ses tonuna ve konuşma tarzına ise resmen <laughs> katlanamıyorum. Rebecca ve Renfield sahneleri yerine bol bol Dracula ve Renfield sahnesi izlemeyi tercih ederdim. Bu arada Allah'tan Rebecca ile Renfield arasına bir romantik hikaye falan oluşturmaya, onlardan bir çift yaratmaya falan çalışmamışlar. Çünkü bence Awkwafina ve Nicholas Hoult arasında herhangi bir çekim, herhangi bir uyum asla yoktu. Bu tarz orta ölçekli filmlere ihtiyacımız var. Sinema salonları çok uzun zamandır dev bütçeli filmlerin, franchise'ların istilası altında. O yüzden de Megan, Cocaine Bear tarzı orta ölçek diyebileceğimiz, yani çok büyük bütçeli de olmayan ama sanat filmi de olmayan böyle orta ölçekli filmler art arda vizyona girdikçe ben çok seviniyorum. Bunu çok olumlu bir gelişme olarak görüyorum. Bazen filmleri sadece eğlenmek için izliyoruz. 90 dakikalığına da olsa gerçek hayattan uzaklaşmak için izliyoruz ve bu çok normal. Türkiye'de bilet fiyatları ortada olduğundan aman gidin mutlaka sinemada izleyin diyebileceğim bir film değil Renfield. Ha izlerseniz muhtemelen keyif alırsınız, gülerek çıkarsınız sinema salonundan ama dilerseniz dijitale gelmesini de bekleyebilirsiniz filmin. Yani mutlaka sinema salonunda izlenmesi gereken bir film değil ama iyi bir film, eğlenceli bir film. Film kendini hiç ciddiye almıyor. İzleyecek olursanız siz de almayın bence. Bu arada bu filmi beğendiyseniz mutlaka What We Do in the Shadows filmine ve dizisine de bir göz atın derim. Renfield için benim puanım 7,5. Sizlerin favori vampir filmleriniz neler? Önerilerinizi merakla bekliyorum. Renfield'ı izlediniz mi? Nasıl buldunuz? Beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Ve henüz kanala abone değilseniz her hafta yayınladığım dizi ve film inceleme videolarını kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın lütfen. Benden bugünlük bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.